Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikasından sorumlu yüksek temsilcisi Federica Mogherini, Belçika'nın başkenti Brüksel'de meydana gelen terör saldırıları ile ilgili konuşurken gözyaşlarını tutamadı. İtalyan siyasetçi, Ürdün'ün başkenti Amman'da bu ülkenin Dışişleri Bakanı Nasser Judeh ile gerçekleştirdiği ortak basın toplantısında kürsüye çıktı. Konuşmasına üzücü bir gün yaşıyoruz sözleriyle başlayan Mogherini, her gün Suriye'de ve bölgedeki başka ülkelerde olanların Avrupa'nın başkentinde yaşandığını söyledi. İtalya eski Dışişleri Bakanı Mogherini konuşmasına hala Brüksel'deki saldırının ardındaki dinamiklere ilişkin daha net, kesin haberleri bekliyoruz. Fakat şurası bir hayli açık ki bölgemizde yaşadığımız bu acının kökeni aynı ve bizi birleştirdi. Sadece kurbanlarımızın acısı etrafında değil, bu yönelime bir yanıt oluşturmak, radikalleşmeyi ve şiddeti engellemek amacıyla da birleştik sözleriyle devam etti. Ancak Mogherini konuşmasına daha fazla devam edemedi. Burada keseceğim, anlayacaksınızdır. Bugün çok zor bir gün diyebildi. Federica Mogherini'nin yardımına Ürdün Dışişleri Bakanı yetişti. Nasser Judeh Avrupa'nın acısını paylaştıklarını, yanlarında olduklarını söyledi. Mogherini bu andan itibaren gözyaşlarını tutamadı. Toplantı düzenini bozmak zorunda kaldı, yerinden ayrıldı. Nasser Judeh kendisini sarılarak teselli etti.